Evet millet, bugün burada farklı bir konuyla bulunuyor olacağız. Xiaomi tuş kısa yolları uygulayalım.
Sistem baş ayarlar. Uygulama kilidi. Ayarlar. Ayarlar.
Öncelikle ayarlarımızı açıyoruz. Evet.
6 F 8 20 ve 33 arası 29 Go 20 26 öz 25 dijit 23 ek ayarlar. Ek ayarlar.
Ek ayarlara giriyoruz. Burada
2 diller ve giriş 3 bölge Türkiye 5 tam ekran görünüm 5 tam ekran 6 tuş kısa yolları.
Buradan tuş kısa yollarına giriyoruz.
Tuş ve hareket kısa yolları.
Evet.
Geri düğme. 6 el fenerini aç yok. 5 ekranı kapat geri tuşuna uzun bas. 4 Google Asistan'ı başlat ana ek 5 6 7 mevcut uygulamayı kapat yok.
Mevcut uygulamayı kapat. Bunu ayarlamayacağım. Bunu ayarladığımızda şu şekilde olacak. Tuşa uzun bastığımızda uygulamayı kapatıyor olacak. De tam kapatmayacak. Uygulamadan çıkış yapılıyor. Uygulama zorla kapatıldı gibi bir uyarı veriyor.
8 ekran bölmeyi aç yok.
Ekran bölme. Bunu istemiyorum.
9 menüyü göster menü tuşuna uzun bas.
Menü tuşuna uzun bas. Bu şöyle oluyor.
10 navigasyon tuşları. 11 menü tuşu combo kutusu son uygulamaları görüntüle.
Menü tuşu son uygulamaları görüntüle diyor.
12 sistem kontrolü. 13 navigasyon tuşlarını otomatik olarak devre dışı bırak seçili uygulamalar kullanılıyorken navigasyon tuşlarını otomatik olarak devre dışı bırakın. Yeniden etkinleştirmek için herhangi bir navigasyon tuşuna çift dokunun.
Bunu şöyle özetleyebiliriz. <clears throat> Bu menü tuşlarının, navigasyon tuşlarını devre dışı bırakır. Ana ekran, geri ve son uygulamalar.
14 Google Asistan'ı açmak için güç tuşuna basın ve 0.5 saniye boyunca basılı tutun. Seçim kutusu seçili değil. Sesli yardımcıyı tam ekran modunda başlat. Görsel tuş yok.
Bununla uğraşmayacağım. Bunu istemiyorum zaten. Ben bunlar istediğiniz türde ayarlanabilir. Burada istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bunu sadece gösterme gereği duydum.
Geri düğme.
Bu kadar.
Buraya baktığınızda bunu anlarsınız. Hele şuna bir bakalım. Şu sistemin varsayılanı olmalı.
10, 10, 11 menü tuşu combo kutusu son uygulamaları görüntüle. Bir radyo düğmesi seçili son uygulamaları görüntüle. Son uygulamaları görüntüle seçili değil. 2 radyo düğmesi seçili değil menüyü göster. Bir radyo düğmesi seçili son uygulamaları görüntüle.
Burada menüyü göster diyor. Son uygulamaları görüntüle diyor. Evet. Yani bu tuşun çift dokunma hareketi. Sadece çift dokunma hareketi. Çift dokunup basılı tutma hareketi değil. Sadece çift dokunma hareketidir. Evet arkadaşlar. Evet millet. Şimdi buradan çıkalım.
Ana ekran düğme, sistem baş, genel bak, genel bak, ayarla, toplam RAM, 4, sis, ön bellek tamamen temizlendi.
Az önce menüyü göster. Menü nasıl gösterilir? Yani menüyü göstermek için son uygulamalar tuşunu nasıl kullanacağız? Uygulayalım.
Genel bakış düğme. Sistem boş hücreleri simgelerle doldurmak için cihazı sağlayın. Ana ekran düğme, geri düğme. Dosya yöneticisi, kontrol kaldı, tamamlandı. Grup, ayarlar, araçlar.
Ne yaptım? Özetleyeyim. Son uygulamalar tuşuna basılı tuttum. 2-3 saniye olabilir. Evet. 2-3 saniye gibi bir süre zarfında basılı tutuyorsunuz. Ve işlem gerçekleşiyor. Buradan kısa yolları, gerekirse uygulamaları da kaldırabilirsiniz. Ana ekran ayarlarına da erişebilir. Bluetooth, mobil veri, Wi-Fi, bağlantı noktası, ekran kilitleme gibi çeşitli faktörlerin kısa yollarını ana ekrana ekleyebilirsiniz. Bugünkü konumuz burada Xiaomi tuş kısa yollarını,
Ana ekran düğme, düzenleme modundan çıkıldı.
Xiaomi varsayılan, sistem varsayılanı olan tuş kısa yollarını uygulamak idi. Onu erişilebilir ve detaylı bir şekilde uyguladık. Umarım erişilebilir ve anlaşılabilir bir anlatım olmuştur. Videoyu paylaşıp beğenmeyi, kanala abone olmayı, fikir ve soruları YouTube yorum bölümüne bırakmayı unutmayın. Saygılarımla.
Geri düğme. Uzun bas geri.